Evet dostlar, kral kaya mezarlarının içinde ne var size şu anda gösteriyorum. İşte bir mezar daha. Başka ülkeler tarihi mezarımız olsa da korusak diye bakarlar. Bizler de böyle şeyler yapmışız. Evet, burada böyle bir tarihi eser var. Ama tarihi eseri koruyan kimse yok. Tarihi eserin önü garaj olmuş. Muhtemelen bir pansiyona ait. Yani ülkedeki tarihi eserlerin akıbeti bu şekilde. Maalesef işte. Ne diyebiliriz ki? Burası Kaş. Burası Kekova. Her yerde kral mezarı var. Her yerde. Bak. Şimdi. Musa Pansiyon Kafe. Bu sene kral mezarlarına doğru uyuyoruz. Ben Kekova'ya geldiğimde burada çay içmeden gitmiyorum. Size de tavsiye ederim. Yolunuz düşerse. Şöyle şu uca oturuyorsunuz. Anıt mezarları izleye izleye. Tabi biraz sıcak gibi duruyor ama yapacak bir şey yok.
Kralların anıt mezarlarının yanındayız. Evet dostlar, kral kaya mezarlarının içinde ne var size şu anda gösteriyorum. Ölüler su içsin diye pet şişe koymuşlar. Bili bili yumurtası. Bir şeyler daha var arka tarafta. Çay may içsin diye kahve bardak falan koymuşlar. İşte kral mezarlarında bunlar var. Yani boşuna merak etmeyin içinde ne var diye. Kral mezarlarının üzerlerinde yazılar var. Ön taraflarında işaretler var. Ve kalıp şeklinde oyulmuş oturmak için yerler bulunuyor. Tabii çoğunun içi açılmış. Neden açıldığı konusunda da bir fikrim yok. Şu anda şu gördüğünüz boğazdan içeriye doğru gidip deniz altında kalan esas mezarı ziyaret edeceğim. Bir bakayım nasıl. Baya şu anda mezarın bir kapağı var. Onun üzerine çıkıp oradan bu aradan geçip tekrar şurada bir yer var. Şurayı da şöyle bir geçebilirsem. Burası değil. Karşıda yine Kaleköy var. Buralar yine o tarih öncesi yaşayan insanların olduğu yerleşim yeri. Bu aradan devam ediyormuşuz. Ön tarafta arkadaşım var. Geçtik. Buradan devam ediyoruz. Şu anda rehber Mehmet bizi götürecek. Oraya da çıkacak mıyım?
Çık çık, manzara güzel. Ama şunlardan alttan da geçebilirsin.
Manzara güzelmiş. Burada da bir yol var.
Alttan da geçebilir. Orada bir şey yok.
Yok mu? Baktık. Tamam. Alttan da geçebiliyormuşum. O üst tarafta, ben altta ilerliyoruz. Tabi birazcık zor bir yer. Ah, fotoğraf makinesi. Dikkat. Tabi biraz dikenli bu ağaçlar. Bunlara da dikkat edin. Burayı komple geçecek miyim?
Ha bu arada yol var. Şu arayı geçtikten sonra tabi buradan nasıl inersin orayı bilmiyorum. Şu anda ben sığdım. Sen hala hayli sığarsın buraya. Tabi nereye ineceğimiz konusunda da bir fikrim yok. Gidiyorum. Yani bu ara böyle bir yer. Şimdi devam ediyoruz. Amacımız su altında kalan o kral mezarını görebilmek. Bir açıklık alana çıktık. Sanırım karşı tarafta o su altında kalan kralın mezarı bulunuyor. Vallahi gitmek mi gitmemek konusunda biraz kararsızım. Şuradan bir deneme yapacağım. Eğer gidemezsem artık yapacak hiçbir şey yok. Çekim yapayım. Karşı tarafta Kaleköy var. Buraya aslında bir ulaşım yolu yapılsa güzel olur diye düşünüyorum. Macera işi başlamış bulunuyor. Haydi bakalım. Ah! Şuradan bir geçebilme imkanım olsa geçersem tamam olacak gibi. Aha, şuraya kadar geldik, evet. Heh, tamam. Abi bu arada montumuzu da sanırım yırttık. Sağlık olsun. Panoramik tur attırayım. Karşı tarafta yine batık şehirler bulunuyor. Tabi oralarda da insanlar yaşamış. Şu anda bir tane tekne geliyor. Muhtemelen turdan geliyordur. Burada turlar 100 küsur liradan başlıyor. Bilginiz olsun. Kaleköy ön taraftan çok daha güzel görünüyor. Daha önceki geldiğimde görme şansım olmuştu. Bugün hava bozuk olduğu için ve geç kaldığımız için o turu yapmadık. Şimdilik bu kadar. Kekova'dan iyi akşamlar.